77. kelime, anlamı düzensiz hareket etmek, değişiklik göstermek, dalgalanmak.
Fluctuate.
Fluctuate.
Örnek cümle:
Temperatures can fluctuate by as much as 10 degrees.
Temperatures can fluctuate by as much as 10 degrees.
Sıcaklıklar 10 dereceye kadar değişiklik gösterebilir. 78. kelime, anlamı başarısız olmak, dersten kalmak.
Flunk.
Flunk.
Örnek cümle:
You're going to flunk if you don't study.
You're going to flunk if you don't study.
Eğer ders çalışmazsan başarısız olacaksın. 79. kelime, anlamı yüzü kızarmak, sifonu çekmek.
Flush.
Flush.
Örnek cümleler:
He flushed with pleasure as he accepted the prize.
He flushed with pleasure as he accepted the prize.
Ödülü alırken mutluluktan yüzü kızardı.
They must flush after they go to toilet.
They must flush after they go to toilet.
Tuvalete gittikten sonra sifonu çekmeleri gerekiyor. 80. kelime, anlamı telaşlandırmak, iki ayağını bir pabuca sokmak.
Fluster.
Fluster.
Örnek cümle:
Don't fluster me or I'll never be ready on time.
Don't fluster me or I'll never be ready on time.
Beni telaşlandırma, yoksa asla zamanında hazır olamayacağım.
Burn out.
Anlamı sönmek, yanıp bitmek.
Burn out.
Mum yanıp bitti. Ben de bir tane daha yaktım.
The candle burned out, so I lit another one.
The candle burned out, so I lit another one.
Foam at the mouth.
Anlamı ağzı köpürmek, çok öfkeli olmak.
Foam at the mouth.
He is foaming at the mouth about the committee's decision.
He is foaming at the mouth about the committee's decision.
Komitenin kararıyla ilgili çok öfkeli.